Hiç bir gün kendinize ihanet edeceğinizi bile bile yaşadınız mı? Birini sevdiğiniz halde o sevgiyi bile unutturacak kadar güçlü bir korkuyla ezildiniz mi? İşte şimdi bu acımasız distopyanın sonuna geldik. Bu final bölümünde Winston hem aşkını, hem benliğini, hem de geçmişini yitiriyor. Ve sonunda büyük biraderi sevdiğini fark ediyor. Roman burada sona eriyor. Ama asıl soru şimdi başlıyor. İnsan hala insan kalabilir mi? Hazırsanız başlıyoruz. 1984 20. Bölüm Final. Kestane ağacı neredeyse boştu. Bir pencereden sızan güneş ışığında tozlu masaların üstü sarıya dönmüştü. Saat 15'teki tenhalık ve sessizlik hakimdi etrafa. Telekranlardan ahenksiz bir müzik yayılıyordu. Winston her zamanki köşesinde oturmuş, boş kadehini seyrediyordu. Zaman zaman başını kaldırıp karşı duvardan onu seyreden kocaman surata bakıyordu. "Büyük birader seni izliyor," diyordu afişteki yazı. Bir garson çağrılmadan gelip Winston'ın kadehine zafercini doldurdu. Sonra da başka bir şişeyi önce salladı. Sonra ağzındaki mantardan geçen ince bir boru yardımıyla birkaç damla sıvıyı kadehe döküp karıştırdı. Karanfil aromalı sakarindi bu. Kafenin spesiyaliydi. Winston telekranı dinliyordu. Şimdilik sadece müzik çalıyordu ama her an Barış Bakanlığı'nın özel haber bülteni başlayabilirdi. Afrika cephesinden gelen haberler son derece rahatsız ediciydi. Winston bütün gün boyunca zaman zaman bu konuda kaygılanıp durmuştu. Okyanusya, Avrasya ile savaştaydı. Okyanusya daima Avrasya ile savaşta olmuştu. Bir Avrasya ordusu dehşet verici bir hızla güneye doğru ilerliyordu. Gün ortası bülteninde belli bir alandan bahsedilmemişti ama Kongo'nun ağzında çarpışmaların çoktan başlamış olması büyük bir ihtimaldi. Brazzaville ve Leopoldville tehlikedeydi. Bunun ne anlama geldiğini görmek için haritaya bakmaya gerek yoktu. Sadece Orta Afrika'yı kaybetme meselesi değildi bu. Belki de savaş boyunca ilk kez Okyanusya toprakları tehdit altındaydı. Tam olarak korku adı verilemese de ayrımına varılmamış bir nevi heyecan olduğu söylenebilecek şiddetli bir duygu alevlendi içinde, sonra tekrar söndü. Savaşı düşünmeyi bıraktı.
Bugünlerde düşüncelerini tek bir konu üzerinde birkaç saniyeden fazla odaklayamıyordu. Kadehini alıp içindekini bir dikişte içti. Her zamanki gibi içki titremesine ve hatta hafiften öğürmesine yol açtı. İçkinin tadı korkunçtu. Zaten mide bulandırıcı iğrençlikte olan karanfil ve sakarin, içkinin düpedüz yağlı tadını bastıramıyordu. Hepsinden kötüsü de gece gündüz duyduğu cin kokusunun zihninde o şeylerin kokusuyla karışmış olmasıydı. Düşüncelerinde bile asla adlarını anmıyordu ve mümkün mertebe gözlerinin önünde de asla canlandırmıyordu. Yarı bilincinde olduğu, yüzünün yakınlarında havada dolaşan, burun deliklerine yapışmış bir kokuydu onlar. Cin, midesinde yükselince morarmış dudakları arasından geğirdi. Onu serbest bıraktıklarından beri kilo almış ve eski rengine kavuşmuştu. Hatta kavuşmanın da ötesine geçmişti. Hatları kalınlaşmıştı. Burnunun ve elmacık kemiklerinin üstündeki teni kalın ve kızıldı. Hatta kel kafası bile koyu pembeydi. Yine çağrılmamış bir garson satranç tahtasını ve Times'ın o günkü sayısını getirdi. Gazetenin satranç problemi sayfası açık seçikti. Garson Winston'ın kadehinin boş olduğunu görünce cin şişesini getirip yeniden doldurdu. Sipariş vermeye gerek yoktu. Onun alışkanlıklarını biliyorlardı. Satranç tahtası hep onu bekliyordu. Köşedeki masa hep rezerveydi. Mekan dolu olduğunda bile masada tek başınaydı. Çünkü kimse çok yakınında otururken görünmek istemiyordu. Hatta kaç kadeh içtiğini bile saymaya zahmet etmiyordu. Düzensiz aralıklarla ona kirli bir kağıt parçası uzatıp hesap olduğunu söylüyorlardı. Ama Winston daima eksik para alındığı izlenimine kapılıyordu. Fazla para alsalar da hiç fark etmezdi gerçi. O günlerde her zaman bol bol parası oluyordu. Bir işi bile vardı. Hem gayet kolaydı hem de önceki işinden daha yüksek maaşlıydı. Telekrandan gelen müzik durdu ve yerini bir ses aldı. Winston dinlemek için başını kaldırdı. Ne var ki cepheden bülten okunmadı. Sadece Bolluk Bakanlığı'ndan kısa bir ilan vardı. Anlaşılan bir önceki çeyrekte 10. 3 yıllık planın bot bağcığı kotası %98 oranında aşılmıştı. Satranç problemini inceledikten sonra taşları yerleştirdi. Tuzaklı bir oyun sonuydu, işin içinde birkaç at vardı.
Beyaz oynar ve iki hamlede mat eder. Winston başını kaldırıp büyük biraderin resmine baktı. Beyaz her zaman mat eder diye düşündü, bulanık bir mistisizmle. Daima, istisnasız, öyle ayarlanmıştır. Dünyanın başlangıcından beri hiçbir satranç probleminde siyah kazanamamıştır. İyiliğin, kötülük üzerindeki ebedi ve değişmez zaferini simgelemiyor mu bu? Dev surat, kudretli bir sükunetle bakışlarına cevap verdi. Beyaz daima mat eder. Telekrandan gelen ses durdu, sonra farklı ve çok daha ciddi bir tonda devam etti. Uyarı. 15.30'da önemli bir duyuru için hazır olun. 15.30. Son derece önemli haberler verilecektir. Kaçırmamaya özen gösterin. 15.30. Ahenksiz müzik tekrar başladı. Winston'ın kalbi heyecanla çarpmaya başladı. Cepheden bülten geçilecekti. İçgüdüleri kötü haberlerin geldiğini söylüyordu. Bütün gün gelip giden heyecan dalgaları içinde Afrika'da ezici bir yenilgi düşüncesi zihnine girip çıkmıştı. Avrasya ordusunun asla geçilemeyen sınırı aşıp Afrika'nın ucuna doğru bir karınca ordusu gibi ilerlediğini gözlerinde canlandırabiliyordu adeta. Bir şekilde düşman kanadının etrafından dolanıp arkasına geçmek ne diye mümkün olmamıştı ki? Batı Afrika sahilinin genel hatları zihninde gayet canlıydı. Beyaz atı tutup hareket ettirdi. Uygun bir yer gerçekten vardı. Kara yığınların güneye doğru hızla ilerlediğini zihninde görürken bile, gizemli bir şekilde bir araya gelmiş ve aniden arkalarına geçip, karadan ve denizden iletişimlerini kesmiş olan başka bir ordu daha görebiliyordu. Sırf iradesiyle bu diğer orduyu var ettiğini hissediyordu. Ama hızlı hareket etmek zorunluydu. Bütün Afrika'nın kontrolünü ellerine geçirirlerse, Ümit Burnu'nda havaalanları ve denizaltı üsleri sahibi olurlarsa, Okyanusya ikiye bölünecekti. Bunun türlü türlü anlamı olabilirdi. Yenilgi, çöküş, dünyanın yeniden bölüşülmesi, partinin yok olması. Derin derin nefes aldı. Olağanüstü bir hisler karmaşası. Ama bu tam olarak bir karmaşa değildi. Daha ziyade art arda düşünce katmanları birbirleriyle mücadele ediyordu içinde ve hangi katmanın en altta bulunduğunu anlamak mümkün değildi. Kasılması geçmişti. Beyaz atı yerine geri koydu ama o an için satranç problemini ciddiyetle incelemeye başlayamadı. Düşünceleri yine dağılmıştı. Adeta bilinçsizce parmağını masadaki toz tabakasının üzerinde gezdirmeye başladı. İçine ulaşamazlar demişti kız. Ama içine ulaşabiliyorlardı.
"Burada başına gelenler sonsuzdur," demişti O'Brien. Bu doğruydu. Kimi şeyler vardı. Kendi eylemlerindi. Onları asla atlatamıyordun. İçinde bir şey ölmüştü. Yanmış, dağlanmıştı. Julia'yı görmüştü. Hatta onunla konuşmuştu. Bunda bir tehlike yoktu. Yaptığı şeylere artık hiç ilgi duymadıklarını adeta içgüdüleriyle biliyordu. Her ikisi de isterse ikinci bir buluşma da ayarlayabilirdi. Aslında şans eseri karşılaşmışlardı. Havanın buz kestiği feci bir Mart günüydü. Toprak demir gibi sertti. Tüm otlar ölü görünüyordu. Yukarı doğru tırmandıkça rüzgar tarafından hırpalanan birkaç çiğdem dışında tek bir filiz yoktu ortalıkta. Winston donmuş eller ve sulanmış gözlerle hızlı hızlı yürürken 10 metreden kısa bir mesafede görmüştü onu. Kızın tarif edilmesi zor bir değişime uğradığını hemen anlamıştı. Tek söz etmeden birbirlerinin yanından geçip gittiler. Sonra Winston pek büyük bir hevesle olmasa da dönüp onu takip etti. Tehlike olmadığını biliyordu. Kimse onlarla ilgilenmeyecekti. Julia konuşmadı. Ondan uzaklaşmaya çalışır gibi çimlerin üzerinden yürüdü, sonra da görünüşe bakılırsa teslim olarak yanında yürümesine izin verdi. O an ne gizlenmeye ne de rüzgardan korunmaya yarayan bir yapraksız çalı yığınının arasındaydılar. Durdular. Feci bir soğuk vardı. Rüzgar fidanların arasından uğulduyor ve orada burada çıkmış kirli çiğdemleri okşuyordu. Winston kolunu kızın beline doladı. Telekran yoktu ama muhakkak gizli mikrofonlar vardı. Üstelik görülmeleri de mümkündü. Hiç fark etmiyordu. Hiçbir şeyin önemi yoktu. Şayet isterlerse hemen orada yere uzanıp o şeyi yapabilirlerdi. Winston bunu düşününce teninin dehşetle buz kestiğini hissetti. Julia onun kolunun kavrayışına hiçbir tepki vermedi. Kendini kurtarmaya bile çalışmadı. Winston onda neyin değiştiğini artık biliyordu. Yüzü daha solgundu. Alnından şakaklarına doğru saçının kısmen gizlediği uzun bir yara izi vardı. Ama değişen bu değildi. Beli kalınlaşmış ve şaşırtıcı bir şekilde katılaşmıştı. Winston bir keresinde roket bombası patlamasının ardından bir cesedin yıkıntılar arasından taşınmasına yardım ettiğini hatırladı. Cesedin inanılmaz ağırlığı değildi. Sadece onu şaşırtan. Aynı zamanda ceset katılaşmıştı ve tutması zorlaşmıştı. İnsan etinden ziyade taş gibiydi. Kızın bedeni de aynı hissi veriyordu. Winston onun teninin de bir zamanlar olduğundan çok farklı hisler uyandıracağını düşündü.
Onu öpmeye kalkmadı, konuşmadılar da. Çimenlerin üstünde geride kalan kapıya doğru yürürlerken Julia ilk kez doğrudan onun gözlerine baktı. Anlık bir bakıştı bu. Aşağılama ve nefret doluydu. Winston bu nefretin salt geçmişten mi kaynaklandığını yoksa şiş suratından ve rüzgarda sürekli gözlerinin sulanmasından mı kaynaklandığını merak etti. İki demir sandalyeye yan yana oturdular ama birbirlerine çok yaklaşmadılar. Winston kızın konuşmak üzere olduğunu gördü. Julia kaba saba ayakkabısını birkaç santim kaydırıp bir dalı kasten ezdi. Ayaklarının daha geniş göründüğü dikkatini çekti Winston'ın. "Sana ihanet ettim," dedi Julia açıkça. "Sana ihanet ettim," dedi Winston. Julia ona çabucak nefret dolu bir bakış daha attı. "Bazen," dedi, "seni bir şeyle tehdit ederler. Asla tahammül edemeyeceğin, aklına bile getiremediğin bir şeyle. O zaman dersin ki, bana yapmayın, başkasına yapın, filan falana yapın. Belki daha sonra sadece numara yaptığını ve sırf durmaları için bunu söylediğini ve aslında ciddi olmadığını düşünürsün. Ama bu doğru değildir. Başına o iş geldiğinde gayet ciddisindir. Kendini kurtarmanın başka yolu olmadığını düşünmüşsündür ve kendini o şekilde kurtarmaya hazırsındır. O şeyin diğer kişinin başına gelmesini istemişsindir. Diğer kişinin acı çekecek olması umurunda değildir. Sadece kendini düşünürsün. Sadece kendini düşünürsün," diye tekrarladı Winston. "Ondan sonra diğer kişiye karşı duyguların artık aynı değildir." "Hayır," dedi Winston, "duyguların aynı değildir." Söylenecek başka bir şey kalmamış gibiydi. Rüzgar ince tulumlarını bedenlerine yapıştırdı. Orada sessizce oturmak derhal utanç verici bir şey haline almıştı. Üstelik hareketsiz durulmayacak kadar soğuktu hava. Julia metroya yetişmesi gerektiğini söyleyerek ayağa kalktı. "Tekrar buluşalım," dedi Winston. "Evet," dedi kız. "Tekrar buluşalım." Winston kısa bir süre kızın yarım adım arkasından kararsızca yürüdü. Bir daha konuşmadılar. Kız ondan kurtulmak istemiyordu aslında ama öyle bir hızda yürüyordu ki Winston ona yetişip aynı hizaya geçemiyordu.
Metro istasyonuna kadar kıza eşlik etmeyi kafasına koymuştu. Ama birden soğukta onun peşinden sürüklenmek anlamsız ve tahammül edilmez bir şey gibi geldi. Julia'dan uzaklaşma isteğinden ziyade hiçbir zaman o andaki kadar çekici görünmeyen Kestane Ağacı kafeye geri dönme arzusuna yenildi. Köşedeki masasını, gazetesini, satranç tahtasını ve durmadan akan cini özlemle hayal etti. Her şeyin ötesinde orası sıcak olacaktı. Bir saniye sonra tümden tesadüf eseri denemeyecek bir şekilde küçük bir insan grubunun kızla arasına girmesine izin verdi. Julia'ya yetişmek için gönülsüzce biraz çaba harcadıktan sonra yavaşladı, dönüp ters yönde yürümeye başladı. 50 metre kadar gittikten sonra dönüp baktı. Sokak kalabalık değildi ama kız şimdiden ayırt edilemez olmuştu. Aceleyle yürüyen 10 kadar şekilden herhangi biri o olabilirdi. Belki de kalınlaşmış ve katılaşmış bedeni artık arkadan tanınmayacak haldeydi. Başına o iş geldiğinde demişti, "Gayet ciddisindir." Winston da gayet ciddiydi. Sadece söylemekle kalmamıştı, öyle olmasını dilemişti. İstemişti ki o değil de kız yem edilsin. Telekrandan akıp duran müzikte bir şeyler değişti. Ahenksiz, alaycı bir ezgi duyuldu. Ruhsuz bir ezgiydi bu. Ardından belki de bu gerçekten olmuyordu, belki de ses benzerliği yüzünden bir anısı canlanmıştı. Bir sesin şarkı söylediği duyuldu. Kestane ağacının dalları altında ben seni sattım, sen de beni. Gözleri yaşardı. Yanından geçen bir garson kadehinin boş olduğunu fark ederek cin şişesiyle geri geldi. Winston kadehi alıp kokladı. Sıvının korkunçluğu her yudumda azalmak yerine artıyordu. Ama içinde yüzdüğü elementti bu artık. Hayatıydı, ölümüydü, dirilişiydi. Her gece onu baygınlığın kollarına iten, her sabah onu canlandıran şeydi. Nadiren 11'den önce uyandığında şişmiş göz kapakları, ateş gibi yanan ağzı ve kırılacakmış gibi ağrıyan sırtıyla yatay vaziyetten dikey vaziyete geçmesi bile gece yatağın başucuna koyduğu şişe ve fincan olmasa imkansızdı. Gün ortasına denk gelen saatleri şişeyi el altında tutup donuk bir suratla telekranı dinleyerek geçiriyordu. 15'ten kapanma saatine kadar kestane ağacının sabit bir eşyası gibiydi. Artık kimse onu umursamıyordu. Hiçbir ıslık onu uyandırmıyor. Hiçbir telekran onu azarlamıyordu. Zaman zaman, belki haftada 2 kez Doğruluk Bakanlığı'ndaki tozlu, unutulmuş gibi duran bir büroya gidiyor ve biraz çalışıyor ya da çalışma adı verilen şeyi yapıyordu.
Yeni Konuş Sözlüğü'nün 11. baskısının oluşturulmasında gündeme gelen ufak güçlüklerle uğraşan sayısız komiteden birinden filizlenen bir alt komitenin alt komitesine atanmıştı. Geçici rapor denen bir şey yazmakla ilgileniyorlardı. Ne hakkında rapor yazdıklarını Winston hiçbir zaman tam anlamıyla anlayamamıştı. Virgüllerin parantez içine mi yoksa dışına mı konacağı sorunuyla ilgili bir şeylerdi. Komitede 4 kişi daha vardı ve hepsi de onun gibi kişilerdi. Kimi zaman toplanıyor ve aslında yapılacak hiçbir şey olmadığını dürüstçe kabul ederek derhal geri dağılıyorlardı. Ama neredeyse coşkuyla işbaşı yaptıkları, büyük bir gösterişle notlar tutup uzun ve asla bitmeyen rapor taslakları yazmaya giriştikleri günlerde vardı. Her seferinde tartışma konusunun ne olduğuna dair tartışmalar muazzam bir karmaşıklığa ulaşıp anlaşılmazlaşıyor. Tanımlamalara ilişkin incelikli pazarlıklar başlıyor. İyiden iyiye konudan uzaklaşılıyor. Kavgalar çıkıyor. Üst makamlara şikayet tehditleri savruluyordu. Sonra aniden içlerinden yaşam çekiliyor, tükenmiş gözlerle masanın çevresine oturup horoz ötünce solup giden hayaletler misali birbirlerine bakıyorlardı. Telekran bir an sessizleşti. Winston yine başını kaldırdı. Bülten. Ama hayır. Sadece müzik değişmişti. Winston'ın göz kapaklarının ardında Afrika haritası canlandı. Orduların hareketi bir şema halindeydi. Dikey olarak güneye giden kara bir ok, yatay olarak doğuya giderken birincinin kuyruğundan geçen beyaz bir ok. Güvence ister gibi resimdeki vakur yüze baktı. İkinci okun mevcut bile olmama ihtimali var mıydı? Dikkati yeniden dağıldı. Bir yudum daha cin içti. Beyaz atı alıp bir hamle denemesi yaptı. Şah. Ama doğru hamle olmadığı açıktı. Çağrılmamış bir anı zihninde yüzmeye başladı. Kocaman, beyaz örtülü bir yatağın bulunduğu mumla aydınlatılmış bir oda gördü. Kendisi de 9-10 yaşındaydı. Yerde oturmuş, bir zar kutusunu sallayarak heyecanla gülüyordu. Annesi de karşısında oturmuş, gülüyordu. Annesinin kaybolmasından bir ay kadar önce olmalıydı bu. Bir barışma anıydı. Karnındaki dinmek bilmez açlığı unutmuştu ve annesine olan sevgisi geçici olarak canlanmıştı. Şakır şakır yağmur yağan, her şeyin tepeden tırnağa ıslandığı bir gündü. Sular camlardan yol yol süzülüyordu ve odanın içindeki ışık okumaya yetmeyecek kadar loştu.
Karanlık, sıkış tıkış yatak odasındaki iki çocuğun sıkıntısı tahammül edilemez hale gelmişti. Winston sızlanıp yakınıyor, boş yere yiyecek istiyor, odanın içinde dolanıp duruyordu. Eşyaları itip çekiyor ve komşular duvarları yumruklayıncaya kadar ahşap kaplamaları tekmeliyordu. Daha küçük olan çocuk ise ara ara viyaklıyordu. En sonunda annesi, "Uslu durursanız şimdi size bir oyuncak alacağım. Harika bir oyuncak. Çok seveceksin," demiş, ondan sonra da yağmurda dışarı çıkmıştı. Yakınlarda bulunan ve hala zaman zaman açılan küçük bir bakkala gidip mukavva bir kutuyla geri dönmüştü. Kutunun içinde yılanlar ve merdivenler takımı vardı. Winston nemli mukavvanın kutusunu hala hatırlıyordu. Takım berbat haldeydi. Tahta çatlamıştı ve minik tahta zar öyle kötü yapılmıştı ki hemen her seferinde kırık geliyordu. Winston somurtarak ilgisizce oyuna baktı. Ama annesi bir mum yaktı, sonra da yere oturup oynamaya başladılar. Çok geçmeden minik taşlar umutla merdivenleri çıkıp sonra neredeyse başlangıç noktasına kadar yılanlardan kayıp geri düşerken Winston deli gibi heyecanlanmaya, kahkahalar atmaya başlamıştı. 8 oyun oynadılar ve dörder tanesini kazandılar. Oyunun neyle ilgili olduğunu anlayamayacak kadar küçük olan kız kardeşi, arkasına konan bir yastık sayesinde doğrulup oturmuş, diğerleri güldüğü için gülüyordu. Öğleden sonra hepsi çok mutluydu. Tıpkı Winston'ın küçüklüğündeki gibi. Bu resmi zihninden çıkardı. Sahte bir anıydı. Zaman zaman sahte anılar musallat oluyordu. Ama insan ne olduklarını bildiği sürece pek bir önemi yoktu bunun. Bazı şeyler olmuştu, bazıları ise olmamıştı. Winston satranç tahtasına geri dönüp beyaz atı yeniden eline aldı. Neredeyse aynı anda taşı bir tangırtıyla tahtaya geri düşürdü. Etine bir iğne batmışçasına irkilmişti. Tiz bir borazan sesi havayı yırttı. Bülten başlamıştı. Zafer! Haberlerden önce borazan çaldığında daima zafer anlamına gelirdi. Kafenin içinde bir nevi elektrikli heyecan dolaştı. Garsonlar bile irkilip kulaklarını diktiler. Borazan sesi muazzam bir gürültünün başlangıcıydı. Telekrandan heyecanlı bir ses konuşuyordu ama ses daha konuşmaya başlar başlamaz dışarıdan gelen uğultu ve tezahüratlar tarafından neredeyse bastırılmıştı. Haberler adeta sihirle sokaklarda dolaşmıştı. Winston her şeyin öngördüğü gibi gerçekleştiğini anlayacak kadar duydu telekrandan dökülen sözcükleri.
Büyük bir donanma gizlice hazırlanmış, düşmanın arkasından ani bir darbe vurmuştu. Yani beyaz ok, siyah okun kuyruğunu yırtıp geçmişti. Gürültünün içinde zaferi anlatan sözcükler uçuşuyordu. Muazzam bir stratejik manevra, kusursuz eşgüdüm, tam bir bozgun, yarım milyon esir, büyük bir moral çöküşü, bütün Afrika'nın kontrolü, savaşın sonunu artık ölçülebilir bir noktaya getirdi. Zafer, insanlık tarihindeki en büyük zafer. Zafer, zafer, zafer. Winston'ın bacakları masanın altında titriyordu. Koltuğundan kalkmamıştı ama kafasının içinde koşuyordu, hızla koşuyordu. Dışarıdaki kalabalıklarla birlikteydi, sağır edecek kadar bağırarak tezahürat ediyordu. Büyük biraderin resmine bir daha baktı. Dünyaya hükmeden dev, Asyalı sürülerin boş yere çarpıp durduğu kaya. Daha 10 dakika önce, evet, sadece 10 dakika önce cepheden gelecek haberlerin zafer mi, mağlubiyet mi olacağını merak ettiği sırada kalbinde hala bir ikirciklilik olduğunu düşündü. Ah, Avrasya ordusunun helak olmasının ötesindeydi mesele. Sevgi Bakanlığı'ndaki ilk gününden beri içinde çok şey değişmişti. Ama nihai, kaçınılmaz, iyileştirici değişim hiç gerçekleşmemişti. Yani bu ana kadar. Telekrandan gelen ses hala esirlere, ganimete ve katliama dair zırvalara devam ediyordu. Ama dışarıdaki bağırışlar biraz azalmıştı. Garsonlar tekrar işlerine dönüyorlardı. İçlerinden biri cin şişesiyle yaklaştı. Hala saadet dolu bir düşte oturmakta olan Winston, kadehinin doldurulduğunu fark etmedi bile. Artık koşmuyor, tezahürat etmiyordu. Tekrar Sevgi Bakanlığı'ndaydı. Her şey bağışlanmıştı. Halk mahkemesinde her şeyi itiraf ediyor, herkesi ihbar ediyordu. Beyaz seramikli koridorda gün ışığının sıcaklığını hissederek arkasında silahlı bir gardiyanla yürüyordu. Uzun zamandır umutla beklediği mermi beynine giriyordu. Devasa surata tekrar baktı. Kara bıyıkların arkasında ne tür bir gülümseme saklı olduğunu öğrenmek 40 yılını almıştı. Ah o zalimce, gereksiz yanlış anlama. Ah o sevgi dolu bağırdan, inatla kendi iradesiyle çıktığı sürgün. Burnunun kenarlarından iki damla cin kokulu gözyaşı süzüldü. Ama sorun yoktu. Her şey yolundaydı. Mücadele bitmişti. Kendine karşı zaferini kazanmıştı. Büyük biraderi seviyordu.